Geometrik şekilleri sınıflandırma. Sevgili çocuklar, yazı tahtasındaki şekilleri tanıyor musunuz? Güzel. O zaman bugün geometrik şekilleri öğreneceğimizi anladınız. Düz ve eğri çizgilerle oluşturulan kapalı şekillere geometrik şekil denir. Geometrik şekilleri öğrenmeye düz çizgilerle oluşturulan kare, dikdörtgen ve üçgenden başlamaya ne dersiniz? Onlar anlatsın, biz dinleyelim. Benim adım kare. Dört kenarım ve dört köşem var. Üstelik bütün kenarlarım birbirine eşit. Benim adım dikdörtgen. Benim de kare gibi dört kenarım ve dört köşem var. İki uzun, iki kısa kenarım var. Karşılıklı kenarlarım birbirine eşit. Benim adım üçgen. Adımdan da anlayacağınız gibi üç kenarım, üç köşem var. Kenarlarım farklı uzunlukta olabilir. Düz çizgilerle oluşturulan kare, dikdörtgen ve üçgeni öğrendik. O zaman sözü eğri çizgilerle oluşturulan çember ve daireye bırakalım. Benim adım çember. İçim boş. Benim adım daire. Çemberden farklı olarak içim dolu. Bizim kenarımız da köşemiz de yok. Geometrik şekillere verdikleri bilgiler için teşekkür edelim ve öğrendiklerimizi hatırlayalım. Dört kenarı ve dört köşesi olan geometrik şekiller. Kare, dikdörtgen. Üç kenarı ve üç köşesi olan geometrik şekiller. Üçgen. Köşesi ve kenarı olmayan geometrik şekiller. Çember, daire.